Merhaba arkadaşlar. Bugün size pillerin temel yapısından bahsedeceğim. Tarihte ilk pil denebilecek elektrokimyasal düzeni kuran kişi Alexandra Volta'dır. Burada da Volta pilini görüyoruz. Bu tarihteki ilk pil çeşitli farklı metallerin farklı elektron alma ve elektron verme isteklerinin oluştuğu potansiyeli temel alarak çalışmaktaydı. Bu Volta pilde çinko ve gümüşün farklı elektron ilgilerinden oluşan potansiyeli kullanarak enerji depolamakta ve akım üretmekte. Ta 91 yılında satışa hazır hale gelmiş olan lityum iyon pilleri ilk piyasaya sunan şirket Sony olmuştur. Bu lityum iyon pillerinin çalışma mantığı Volta pilleri gibi çalışma mantığının aynısıdır. Elektron potansiyeli temel almaktadır. Lityum etrafındaki bir elektronu kaybetmeye çok istekli olan bir atomdur, bir metaldir. Atom da bu kadar elektron vermeye bu kadar meyilli olunca etrafındaki her türlü şeyle reaksiyon vermeye sahip olabiliyor. Bu su dahi o da olsa, yani anlayacağınız lityum oldukça tepkimeye girmeyi istiyor. Ama metal oksitin içerisinde bulunduğu takdirde oldukça kararlı bir yapıya sahip oluyor. Şimdi bu kararlı lityumu metal oksitin içerisinde söktüğümüzü düşünürsek elimizde bir elektron ve bir artı yüklü lityum iyonu bulmuş olunacak. Fakat lityum metal oksitin içerisindeyken çok daha kararlı bir yapıya sahipti. Kenara ayrılan lityum iyonu ve elektron için lityumla metal oksit arasında iki farklı yol inşa edersek bunların otomatikmen kararlı düzeye geri döndüğünü görürüz. Evet, burada yapılan işi özetlemek gerekirse lityuma enerji vererek lityumu ayırıyoruz ve daha sonra kılavuzlu ederek tekrar eski haline dönmesini sağlıyoruz. Şimdi lityum iyon hücrelerinde bu iki görevin nasıl gerçekleştirildiğini görelim. Lityum iyon hücrelerinde görüldüğü gibi elektrolit ve grafit kısmı vardır. Ve burada tabakalı bir yapıya sahiptir grafit. Ve bu yapı onu lityum iyonlarını daha rahat tutabilmesini sağlar. Elektrolit ise grafit ile Grafit ve metal oksit arasında sadece lityum iyonlarının geçebileceği bir seçici geçirgen rolü üstlenir. Bu sisteme dışarıdan ters potansiyel uygularsak pozitif kutba bağlı olan metal oksit içerisindeki lityum iyonları kendi içerisinde çeker ve onu lityumlardan koparır. Kopan bu elektronlar direkt karşı tarafa geçemez ama dış devre sayesinde grafit düzleme ulaşır. Bununla eş zamanlı olarak pozitif yüklü lityum iyonları da negatif terminalin etkisiyle elektrolitin içerisine geçmek suretiyle grafitin içerisine ulaşır. Tüm lityum iyonlarının grafit plakalar arasına girmesiyle sistem tam şarj olmuştur. Bu sayede metal oksit içerisinden lityum iyonlarını ve elektronlarını grafit kısmına ayırarak lityum pili şarj deşarj döngüsünün bir kısmını tamamlamış olmuştuk. Daha önceden anlattığım gibi lityum metal oksitin içerisinde daha mutluydu. Daha kararlı bir durumdaydı. Şu an nerede geldim ben buraya diyor. Pili ampul bağladığımız zaman veya yük bağladığımız zaman lityum tekrar eski konuma geri dönecek ve elektronlar dış devreden ters yöne doğru hareket edecek ve metal oksite doğru hareket edecek ve lityumun kararlı hale gelmesini sağlayacak. Burada pilin sağ tarafında gördüğünüz grafit düzlem herhangi kimyasal bir reaksiyona sahne olmuyor. Sadece lityum iyonlarının depolama ortamı oluşturuyor. Grafitin pilin içerisindeki herhangi bir kimyasal tepkimeye girmeyeceğini söyledik ama bunun bir istisnası var. Bu da elektrolite karşı koruma oluşturan bir katman oluşturmasıdır. Pilin şarjlı olduğu durumlarda yüksek elektron yoğunluğu bazen elektrolite temas ederek elektrolitin incelmesine sebep olabiliyor. Fakat elektronlar kazara bulunan bir keşiften dolayı asla elektrolite temas edemiyor. Bu keşfin adı katı elektrolit arayüzü. Daha önce de anlattığımız gibi piller şarj edilirken elektronlar yukarıdaki devreden giderken lityum iyonları elektrolitin içerisinden geçer. Bu esnada bu yaptıkları ilk geçişte elektrolitin içerisinde Bu esnada yaptıkları ilk geçişte elektrolitin içerisindeki çözücülerin içerisinde kaplanırlar. Bu lityum iyonlarının grafit tabakalara ulaştığında grafit bu dıştaki çözücülerle tepkime verir ve katı elektrolit arayüzü oluşturur. O katman yani faydalı bir şey. Elektronlarla elektrolitlerin temas etmesi ve elektrolitin incelmesini engelleyen oldukça kullanışlı bir şey. İşte bu yüzden yeni aldığımız elektronik cihazların pillerini tam şarj yapmak önemli. Bu aşamada tabakayı oluştururken %5'i kullanılıyor. Geri kalan %95'i sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Piller genelde doldurup boşaldıktan sonra eskidiği düşünülüyor. Ama biz hiç kullanmasak da onların bir ömrü vardır. Yani life cycle denilen bir ömrü vardır. Hiç çevirmesek de zamanla piller ölür. Bu süreci uzatmak için pil kullanmadığımız takdirde tam şarjlı olmasından kaçınmamız lazım. İyi bir önlem olacaktır. Pillerimizi %80 ile 60 arasında dolu tutmak her zaman daha faydalıdır. Çünkü daha da düşük tutarsak pilin kritik potansiyelinin altına düşmesiyle kalıcı hasarlara neden olur. Ve elektron iyi yapılandırılmış bir S tabakasını geçemez ama tabi kuantum tünelleme diye bir olay var. Yani bir parçacığın enerjisi başka bir potansiyeli aşmaya yetmiyorsa dahi aradaki potansiyel farkından dolayı belirli bir olasılıkla karşıya geçme olasılığı oluyor kuantum dünyasında, ki elektron da kuantum dünyasında olduğu için bu konuda o konuyla alakalı. Zaman zaman bu şekilde S tabakasındaki arttırıyor ve bu sebeple bu olaydan dolayı S tabakası kalınlaştıkça daha fazla lityumumuz bunun içerisine gömülüyor. Bu da yavaş yavaş potansiyelimizin kendiliğinden hiç kullanmasak dahi düşmesine sebep olabiliyor. Pillerimizdeki zamanlaşmanın sebebi de bu.
Katı haldeki S tabakası sıvı haldeki elektrikten daha fazla hacim kaplamakta ve pilin şişmesine sebep olmakta. Bu kendiliğinden gerçekleşen bu yaşlanmaya şarj deşarj döngüsünde etki ettiğini düşünürsek buradaki taşınan lityum iyonlarının solventlerin daha hızlı bir şekilde elektronlarına ulaşabileceği S tabakasının hızlı bir şekilde yapılandırabilecek hale getirmesine sebep olur ve bu da yaşlanmayı kat be kat arttırır. Tabii ki kaç çevirici olduğu da bunda önemli. Ve iki farklı rolün olduğunu aşikar bu tabakanın. Elektronun elektrolite ulaşıp S tabakasını arttırmamasını sağlıyor. Öbür yandan artan S tabakasından yaşlandıkça elektronlarımızı ve lityumlarımızı, yani yük taşıyıcılarımızı elimizden alıyor. Bu sebepten dolayı maksimum kapasitemiz düşüyor. Öte yandan bu kalınlaşan tabaka yüzünden iç direnci arttığından dolayı akım da verilmemeye başlıyor istenildiği zamanda. Bu kadar işe yarayan bu tabakanın daha optimize bir şekilde, daha düzgün bir şekilde oluşması için bilim adamları hala da çalışmalarına devam ediyor. Öte yandan bilim adamları grafitin yerine ondan 5 kat daha fazla lityum iyonu depolayabilecek silikon kristalleri yerleştirmeyi planlıyorlar. Silikonun iyonlarla dolduğu zaman hacminin artışının önünün bir türlü alınamaması bu teknolojinin kullanılamamasının yönündeki en büyük engel. İyonların içindeki depolanmanın boşalttığı zaman da aynı şekilde hacminin önemli bir şekilde azalması da bu sebepten dolayı da yarısı grafit, yarısı silikon olabilecek iyon konsantrasyonunu bilim adamları arttırmaya çalışıyor. Fakat lityum iyon pillerinin bugününe dönersek birçok güvenlik probleminin olduğunu göz ardı edemeyiz. Bunlardan en önemlisi yüksek sıcaklıklara maruz kaldığı zaman elektrolitin buharlaşarak elektronların geçişine izin vermesidir. Böyle bir durumda kısa devre.
Patlamaya sebep olacağından yaşanmasın diye ortaya separatör malzemesi konulmaktadır. Bu separatör denilen malzeme mikro gözenekler içerir. Lityum iyonlarının geçişine izin verir, elektronların geçişine izin vermez. Ama separatör her ne kadar elektronların geçişine izin vermese de elektrolit kadar etkin değildir. Evet arkadaşlar, kısaca toparlarsak gerçekten çalışan bir pil hücresi istiyorsak alüminyum ve bakır plakaları alıp metal oksitlerimizi ve grafitlerimizi bu şekilde dizip anot kısmına, yani bakır kısmına grafit gelecek şekilde, diğer gelecek şekilde diğer tarafına da NC olur. Lityumun organik tuzlarını ortaya koyduğumuz zaman elektrik iletimini sağlaması için arasına da separatör kısa devreyi engellemek için daha sonra bu katmanları katlayacak şekilde kıvırdığımız zaman elimizde 4.2 volttan 3.3 volta kadar bir lityum iyon hücresi oluşmuş oluyor. Ve gitgide gelişmekte devam ediyor. Ve bizi gitgide daha çok tatmin ediyor. Bakalım önümüzdeki bu benzine karşı lityum iyon teknolojisinin savaşı hangi yönde evrilecek, devam edecek. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi slayttan devam edeceğim. Pil elektrokimyasal oksidasyon, redüksiyon reaksiyonu yoluyla aktif maddelerinde bulunan kimyasal enerjiyi doğrudan elektrik enerjisine dönüştüren bir cihazdır. 3 ana bileşenden oluşur hücreler: anot veya negatif elektrot, azaltma veya yakıt elektrot harici devreye elektronları verir ve elektrokimyasal reaksiyon sırasında oksitlenir. İkincisi, harici devreden elektronları kabul eden ve elektrokimyasal reaksiyon sırasında indirgenen katot veya pozitif elektrot, oksitleyici elektrot. Üçüncüsü, anot ve katot arasında hücrenin içinde iyon olarak yükün taşınması için ortam sağlayan elektrolit iyonik iletken. Elektrolit tipik olarak iyonik iletkenlik vermek için çözülmüş tuzlar, asitler veya alkaliler içeren su veya diğer çözücüler gibi bir sıvıdır. Bazı piller hücrenin çalışma sıcaklığında iyonik iletken olan katı elektrolitler veya jel tipi polimer elektrolitler kullanılır.
Yüksek elektrokimyasal denklik değerine sahip en hafif metal olan lityum uygun ve uyumlu elektrolitler olarak çok çekici bir anot haline gelmiştir ve aktivitesini kontrol etmek için hücre tasarımları geliştirilmiştir. Bununla birlikte yaygın katot malzemelerinin çoğu metalik oksitlerdir. Halojenler, kükürt ve oksitler gibi diğer katot malzemeleri de özel batarya sistemleri için kullanılır. Elektrolit iyi iyonik iletkenliğe sahip olmalı ancak elektronik olarak iletkenlik olmamalıdır. Çünkü bu da dahili kısa devreye neden olacaktır. Pratik hücre tasarımlarında anot ve katot elektronlarını mekanik olarak ayırmak için bir ayırıcı malzeme kullanılır. Bununla birlikte ayırıcı istenen iyonik iletkenliği muhafaza etmek için elektrolit geçirgendir. Elektrokimyasal hücreler ve piller elektriksel olarak şarj olma kapasitelerine bağlı olarak birincil şarj edilemez veya ikincil şarj edilebilir olarak tanımlanır. Şarj edilemez yani birincil tip hücreler, bu piller elektrikle kolayca veya etkili bir şekilde şarj edilemez ve dolayısıyla bir kez şarj edilir ve atılır. Elektrolitin bir emici veya ayırıcı malzeme, serbest veya sıvı elektrolit yoktur. İçinde bulunduğu birincil hücrelere kuru hücreler denir. Birincil pil taşınılabilir elektronik ve elektrikli cihazlar, aydınlatma, dijital kameralar, oyuncaklar, bellek yedekleme, global konumlandırma sistemleri cihazları ve diğer birçok uygulamalar için uygun. Genellikle ucuz, hafif bir paket enerji kaynağıdır. İkincil veya şarj edilebilir hücreler veya piller. Bu piller deşarjdan sonra deşarj akımın ters yönde akım geçirerek orijinal durumlarına kadar elektriksel olarak şarj edilebilir. Elektrik enerjisi için depolama cihazlarıdır ve aküler veya akümülatörler olarak da bilinirler. Örnek olarak otomotiv ve uçak sistemleri, acil durum arıza ve bekleme güç kaynakları, hibrit elektrikli araçlar, cep telefonları, dizüstü bilgisayarlar, elektrikli aletler gibi. Evet, yakıt hücreleri de bataryalar gibi yakıt hücreleri kimyasal enerjiyi doğrudan elektrik enerjisine dönüştüren ve ısı motorlarının Carnot çevrimi sıralamalarına tabi olmayan elektrokimyasal galvanik hücrelerdir. Yalnız pilleri bataryalara benzer ancak aktif maddeler cihazın ayrılmaz bir parçası değildir. Bir pilde olduğu gibi ancak güç istendiğinde harici bir kaynaktan yakıt hücresine beslenir. Yakıt hücresi aktif maddeler elektrotlara beslendiği sürece elektronların başarısız olmadığı varsayılarak elektrik enerjisi üretme kapasitelerine sahip olması nedeniyle bir bataryadan farklıdır.
Yakıt hücresi teknolojisi iki kategoriye ayrılabilir. Hidrojen, metanol gibi yakıtların doğrudan yakıt hücrelerine reaksiyon gösterebildiği doğrudan sistemler, doğalgaz veya başka bir fosil yakıt gibi yakıtların önce hidrojen bakımından zengin bir gaza dönüştürülür ve yakıt hücresine verilir. Arkadaşlar, deşarj kısmını size anlatmıştık önceki animasyondan. Tekrar bu konuya değinmeyeceğim. Yine aynı şekilde şarj kısmını da anlatmıştık. Yakıt hücrelerinden de bu kısımdan da bahsedelim. Tipik bir yakıt hücresi reaksiyonu hidrojen, oksijen yakıt hücresi ile gösterilir. Burada hidrojen anotta oksitlenir. Platin veya platin alaşımları ile elektrokatalize edilirken katotta oksijen yine elektrokatalizörler olarak platin veya platin alaşımları ile indirgenir. Evet arkadaşlar, bir hücrenin teorik voltajı ve kapasitesi anot ve katot malzemelerinin bir fonksiyonudur. Evet arkadaşlar, slaytımız bu kadardı, sunumumuz bu kadardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.